Evet, şimdi TikTok videolarımı nasıl hazırlıyorum serisinin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Şimdi her basa eklemeniz gereken ya da bazı baslarda eklemeniz gereken, videonuzu güzel bir şekilde getirecek efektler göstereceğim size. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir geçiş yapmıştık. İşte video yaklaşıyordu, sonradan uzaktan geliyordu. Bunları ben biraz kapatayım. Daha sonra bu layer'a tıklayıp Effects ve Presets kısmından Exposure ekliyorum. Bunun telaffuzunu tam bilmiyorum ama böyle. Şimdi gördüğünüz gibi tam marker'dayız. Marker'dan bir önceki frame'e geliyorum. Bu Exposure sıfır. Marker'a geliyorum. Bunu dört ya da üç yapıyorum. Ben genelde dört kullanıyorum. Daha sonra layer'ın sonuna geliyorum. Bunu sıfır yapıyorum. Şöyle bir izleyelim. Gördüğünüz gibi hoş bir görüntü oldu. Şimdi bir diğer efektimiz şu. Bu programı indirdiğinizde gelen bir efekt değil. Sizin plugin olarak indirmeniz gerekiyor. Bunun da açıklamada indirme linki olacaktır. Oradan bulabilirsiniz. Şimdi bu üstteki layer'a tıklıyorum. Effects ve Presets kısmından S Shake yazıyorum. Bunu buraya bırakıyorum. Evet, reflektleri no yapıyorum ben. Şimdi frekansı dört buçuk ya da altı o civarda kullanabilirsiniz. Tilt shake'i, Z shake'i, Y ve X'i açıyorum ben. X Rand M P yüz elli yapıyorum. Y'de bunu yüz yapıyorum. Z'de on yapıyorum. Tilt shake'de de bunu üç ya da beş yapıyorum. Ben genelde üç yapıyorum ama beş de olabilir. beş birazcık daha fazla oluyor. O yüzden genelde üç kullanıyorum. Bunları kapatıyorum şimdilik. Evet, şimdi marker'dayız gördüğünüz gibi. Bu marker'dan bir önceki frame'e geliyorum. Bunu sıfır yapıyorum. Amplitude'u Amplitude'a bir keyframe bırakıyorum. Marker'a geliyorum. Bunu bir buçuk yapıyorum. Daha sonra layer'ın sonuna geliyorum. Bunu sıfır yapıyorum. Şimdi layer'a bir kere tıklayıp U'ya basıyorum ve keyframe'ler açılıyor. Şunları şöyle seçip F dokuz yapıyorum. Daha sonra graph editörü açıyorum ve bunu şunu en sola çekiyorum. Bunu da en sola çekiyorum. Şöyle bir izleyelim. Evet, şu an çok belli olmuyor. Şöyle yapacağız. Motion Blur açıyorum. Daha sonra burada offset'i aşağıya çekiyorum. Shake üstü olacak. Daha sonra bir efektimiz daha var. Bunu da eklememiz lazım. Yoksa gördüğünüz gibi çok belli olmuyor. Çok bir esprisi olmaz bunu tek başına, tek başına kullandığımız zaman. Bu da bir plugin. Bunun da indirme linki açıklama kısmında olacak. Oradan indirebilirsiniz. Twitch yazıyorum buraya. İndiriyorum. Burada offset'in üstüne bırakıyorum.
Daha sonra bunları otuza elli yapıyorum. Enable'dan Enable penceresini açıyorum. Slide'ı açıyorum. Daha sonra Operate, Operator Controls'ten Slide'ı açıyorum. Slide amount böyle kalsın. R G B split'i on iki yapıyorum. Evet, R G B split'i on iki yaptıktan sonra burayı kapatıyorum. Daha sonra marker'dan bir önceki frame'e geldim. Amount'u sıfır yapıyorum. Bir keyframe bırakıyorum. Marker'a geliyorum. Bunu otuz yapıyorum. Daha sonra layer'ın sonuna geliyorum. sıfır yapıyorum. Layer'a bir kere tıklayıp U'ya basıyorum. Gördüğünüz gibi burada switch açıldı ve buradaki keyframe'leri seçip F dokuza basıyorum. Graph editörü açıyorum ve bunların ikisini de en sola çekiyorum. Şöyle bir izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi çok görüntüyü bozmayacak şekilde dikkatli şekilde izlediğinizde görebileceğiniz bir efekt. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.